Start verildi değerli izleyenler. sekiz numaralı Şadap şahlanarak başladı. üç boy kaybetti. Best Commander'da iki boy geride başladı. İlk metrelerde altı numaralı Oğlum Çınar iç kulvarda liderliği aldı. Hemen yanında yedi numaralı Exalted Soldier, yanlarında dokuz numaralı Süzgecinoğlu geldi. Daha sonra Şadap önlere geliyor. Vezir Köprü ile birlikte bariyer dibinde altı numaralı Oğlum Çınar önde. yedi numaralı Exalted Soldier, dokuz numaralı Süzgecinoğlu yan yana bu safkanı takip ediyorlar. Daha sonra Şadap, Güzelcan önlere doğru geliyor. Best Commander hemen arkalarına geldi. Daha sonra beş numaralı Vezir Köprü'yü görüyorum. Şimdi yedi numaralı Exalted Soldier liderliği aldı. altı numaralı Oğlum Çınar ve sekiz numaralı Şadap takip ediyorlar bu safkanı. Dördüncülükte dokuz numaralı Süzgecinoğlu. Beşincilikte bir numaralı Güzelcan, arkalarında iki numaralı Best Commander, dışında beş numaralı Vezir Köprü var. sekiz numaralı Şadap, yedi numaralı Exalted Soldier mücadelesi baş başa devam ediyor. sekiz numaralı Şadap şimdi farkı tekrar bin geçilirken bir boya kadar çıkardı. altı numaralı Oğlum Çınar ve dokuz numaralı Süzgecinoğlu üçüncü ve dördüncü gidiyorlar. Daha sonra Güzelcan, Best Commander, Vezir Köprü, daha sonra dört numaralı Uğur Abjar'ı görüyorum. üç dört boy kadar geride Little Cat, son sırada Chamonix var. Son altı yüze doğru gidiliyor. Rakiplerinden kurtuldu. sekiz numaralı Şadap üç boy fark yaptı. dokuz numaralı Süzgecinoğlu ikinciliğe sokuldu. Daha sonra Güzelcan, Best Commander, iç kulvarda dört numaralı Uğur Abjar'ı var. sekiz numaralı Şadap kaçıyor. dokuz numaralı Süzgecinoğlu kolay tempoda geldi. Liderliği aldı. iki numaralı Best Commander, Uğur Abjar orta kulvarda. bir numaralı Güzelcan önlere gelen isimler. Son düzlüğe çıkılırken dokuz numaralı Süzgecinoğlu liderliğini koruyor. Orta kulvarda Uğur Abjar, dışta bir numaralı Güzelcan, onun dışında iki numaralı Best Commander mücadeleye katılıyorlar. Best Commander ikinciliğe sokuldu ancak dokuz numaralı Süzgecinoğlu'nun artan temposu var. Uğur Abjar, Güzelcan, Best Commander geliyorlar. dokuz numaralı Süzgecinoğlu lider, farklar azalıyor. Dıştan iki numaralı Best Commander etkili geliyor. Son iki yüzde dokuz numaralı Süzgecinoğlu önde. iki numaralı Best Commander geliyor ancak dokuz numaralı Süzgecinoğlu farkı iki boy olarak koruyor. Best Commander geliyor. Süzgecinoğlu önde. Best Commander son bir hamleyle fark azaltıyor. dokuz numaralı Süzgecinoğlu kazanıyor. iki numaralı Best Commander koşudan ikinci ayrıldı. Uğur Abjar ve Little Cat arasındaki üçüncülük varış hakemlerine kaldı. dokuz numaralı Süzgecinoğlu Şahin Civacı ile kazandı.